Evet arkadaşlar. Şu an Gülnar'ın girişi değil mi kardeşim burası?
Bunların girişi aynen.
Yani senin memleketin diye ne gülüyorsun kardeşim?
Memleket
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz tank 1974'teki değil mi? Barış Harekatı Kıbrıs'taki o dağdaki işte o muhteşem Türk'ün askerinin çıkmış olduğu tank.
Aynen.
Öyle bir iman, öyle bir şekilde çıkmış ki kendisi bile daha sonra nasıl çıktığını bile kendisi bilemiyormuş. Kardeşim yoksa o asker sen miydin?
Aynen.
O günleri yaşıyor musun tekrar?
Aynen. Hem de ne biçim.
Abi nasıl bir şey bu ya? Ya bu dev gibi ya. He?
Bu Rus tankı bu.
Rus mu?
Rus, evet.
Açıklayıcı bilgi yok mu bunda? Allah. Yere düştük. Allah. Gözüküyor mu içi?
Tabii kapak açık.
Bismillah, bu ne lan böyle? Wow. Nasıl bir şey ya Rabbim? İnsan nasıl oturuyor lan bunun içine?
Vallahi ben de bilmiyorum, bir yerlere oturuyorlarmış.
Vay vay. Hepsi bir anı, hepsi bir hatıra. Nasıl ya, şunlara bak. Nasıl bu kaynakları yapmışlar zamanında.
Hı.
Bir girme girme. Serhat kardeşim gene bir macera peşindesin. Girme girme kardeş, ne olur olmaz, dur ya.
Askerler zamanında nereye oturuyorsa oraya bakacağım.
Boş ver. Boş ver boş ver.
Tamam, macera peşinde konuşma.
Aynen macera modundan çık şu an.
Bir şuralara gidelim. Şuralara gidelim.
Oralarda da güzel şeyler var.
Allah nasıl düşeceğiz? Heh. Allah! <laughs> Azıcık düştük. Motorlar Allah'a emanet. Neyse, yangın şeyimiz de var orada. Ne var burada? İçeride ne var? Lan ne yapmış burası? Terk edilmiş mi? Ne yapmış ya? Nasıl bir şey bura böyle ya? Hiçbir şey yok. Yazık ya.
Sağda güzel şeyler vardı, karşımda.
Ha orada. Arabalar falan orada ha.
Yok, arabalar duruyor da. Eski askerlerin silahları, kıyafetleri falan vardı burada.
Öyle mi hocam?
Aynen. Bu ta 1700'lerde, 1800'lerde insanların, askerlerin şeyleri vardı. Bunları gösterecek falan olmadı.
Onun hala lastik şişik mi onların ya? Onlar lastikleri. Dolma lastik galiba. Ay havana bak. Of bu ne?
Bu zırhlı keşif aracı.
Rus yapı. Ne Rus yapısı hep ya? Yunan alayı mı?
Aynen.
Evet arkadaşlar. Tabi lastikler zarar görmesin diye takoz koyulmuş. Zırhlı keşif aracı Rus yapısıymış. Yunan alayı kışlasından ele geçirilmiştir. Vay. Yunan alayı mı? Yani bunlar hepsi arkadaşlar Kıbrıs'la alakalı. Hepsi Kıbrıs kokuyor, tarih kokuyor, savaş kokuyor. Vay. Can bunlar, can. Zamanında kimler oturdu? Askerler.
Gene bizim keşif inceleme yapıyor. Serhat keşif. Serhat Başkan. Abi çalıştır da bir gezek şöyle ya.
Hadi atla gidelim kardeşim.
Gidelim kardeş. Tekrar şu Kıbrıs'ı fethedelim. Zaten Kıbrıs gene karışmaya başladı. Ama bu sefer kimse kurtaramayacak galiba.
Kardeşim bunun yağlanması lazım ya.
Bayağı. Oğlum el fren çekiktir ondan dolayı.
Oğlum bana el freni dedim, kablo geldi lan.
Vay be. Hepsi çelik en zırhlı ha.
Aynen öyle.
Üstü açık mı gerçekten yoksa bir şey varmış galiba üst.
Normalde çadır varmış da çadır yırtılmış.
Ya abi zırhlının çadırla ne alakası var?
Var, çadır da var üzerinde ekstra. Bir adım.
Yani bizim Serhat Başkan keşfetti artık.
Tamam abi yeter.
Yeter mi kardeşim? Al biraz da sen çek o içeriden.
Kardeşim senin ehliyetin var mı?
Var kardeşim. Asker ehliyetimiz de var.
Tamam sen şurada oturacaksın, tamam mı?
Oturam kardeşim. Vay.
Ya. Lan iyi malzeme adamlar.
Kamera bakıyor mu çekiyorsun? Bakmadan çekiyor kardeş.
Güzel yani, iyi güzel.
Cam bile kurşun geçirmez cam, öndeki cam.
Hı?
Cam yapmışlar.
Nereye?
Oh.
O da şey için işte. Kurşun geçirmez
Ve şunu diyorum. Önde bir cam var sadece. O cam da çok kalın bir cam. Bayağı bir kalın. Oraya da kırmışlar zaten. Kardeş yağlanması lazım değil mi?
Bala. Burada mı yatıyor şehitler?
Yok, şehitler burada yatmıyor da hani şey anısına dikmişler.
Onların anısına. Vay, Ramiz Turan. Allah rahmet eylesin. Hepsinden Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. Amin. Piyade yüzbaşı. 74. Bayağı var ya.